Kapalı sisteme geçirirse bu bizim Demirköprü Barajı az da olsa bize yeter.
Dünyada iklim değişiklikleri sonrası su sorunu giderek büyüyor. Tarım sektörü ise susuzluk sorunundan en çok etkilenen sektörlerin başında geliyor. Manisa'da Şehzadeler Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Altındağ yaşanabilecek su sıkıntısına dikkat çekerek sulamayla ilgili ek tedbirlerin alınmasına yönelik taleplerini belirtti. Altındağ, Manisa'da Demirköprü Barajı'nın acilen kapalı sistem sulamaya geçilmesi gerektiğini söyledi.
Kapalı sisteme geçirirse bu bizim Demirköprü Barajı az da olsa bize yeter. Su israf edilmez, boşa gitmez. O zaman elektriğe de ihtiyacımız yok, sondaja da ihtiyacımız yok. Yani bunun acilen geçilmesi lazım. Biz çiftçi olaraktan üzerimize ne düşüyorsa Sayın Bakan'a burada e, dile getirdik, raporda verdik eline. Dedik biz de elimizi taşın altına koyalım. Yani hep beraber bu Manisa'ya kapalı sistemi geçirelim.
Yeraltı suyu kapsamında alınan ücretlerin artacağını belirten Hüseyin Altındağ, bu ücretin alınmamasını talep etti.
Devlet Su İşleri tarafından e, belirlenen fiyatla sulama birlikleri geçen sene otuz son ruhsatı olan on yedi T L bir ücret talebinde bulundu. Fakat bu on yedi T L'den tek parsel üzerinden ödeme yapıldı. Diğer vatandaşımız otuz T L degarda yeraltı suyu kullanma bedeli adı altında ücret ödemek zorunda kaldı. Şimdi burada elbette hizmet verilmeyen yere ücret alınmaz diye bazı şeyler var. Yani bunun gereksiz yere alınan paranın alınmamasını talep ediyoruz.
Enerji açığının ve ihtiyacının son derece arttığı bir dönemde kapalı sistem sulamayla çok daha fazla tasarruf sağlanacağını ve suyun buharlaşmasının da önüne geçileceğini açıkladı.